Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimiz yine transfer. Çünkü hepimiz biliyoruz ki artık liglerin başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Takımlarımız hala transfer konusunda aktif bir oyuncu, aktif oyuncuları kadrosuna katma noktasında çalışmalarını sürdürüyor. Ama açıkçası bence biraz geç kaldılar diyebilirim. Çünkü artık lig başlayacak, bir haftadan kısa süre kalmasına rağmen hala oyuncu araştırıyorsanız bir kere o gelen oyuncuları hemen kadronun içerisine yerleştirmeniz, hemen onlardan verim almanız çok kolay bir durum değil. E, onu özellikle söyleyebiliriz. E, keşke bu kadar geç kalmasalardı ama toplam harcama limitleri denilen bir e, giyotin e, kulüplerin üzerinde sallandığı için e, hepsi açıkçası biraz geri durdular transferde. Bir tek Fenerbahçe hariç. Fenerbahçe e, Bankalar Birliği ile anlaşma yapma noktasında bu işi çözebileceğini düşündüğü için, Vedat'ı satacağını düşündüğü için e, transferde açıkçası çok e, hızlı davrandı ve bir hayli yoğun transfer politikası izledi. E, bu noktada enteresan bir gelişme oldu. Fenerbahçe'den de e, bahsederken e, devam edelim. Beşiktaş biliyorsunuz hepinizin bildiği gibi Ahmet Nur Çebi, Başkan Ahmet Nur Çebi, biz e, kesinlikle e, toplam harcama limitlerine uygun transfer yapmak istiyoruz dedi ki tabii buna saygı duyulabilir bir noktaya kadar ama Beşiktaş böyle söylerken ya da Beşiktaş Başkanı böyle söylerken taraftar da diyor ki e, tamam biz toplam harcama limitlerine uyma gayreti içerisine giriyoruz da PAOK'a elendik. E, Fenerbahçe transfer yapıyor. Gayet net bir şekilde transferler yapıyor. Onların durumu bizden daha e, parlak değil. Neden onlar transfer yaparken biz yapamıyoruz? E, Ahmet Nur Çebi'nin savunması da şu: önemli olan transferi yapmak, imzayı atmak değil, onları lisanslayabilmek. Biz şu noktada eğer toplam harcama limitlerinde bir gelişme olmazsa onları lisanslayamayacağımız için transferi yapamıyoruz diyor. Şimdi ben bunu uzun uzun neden anlattım? Önce ona getireyim konuyu. Konumuz Kalinic aslında. Neden uzun uzun anlattım? Ee, Beşiktaş Kalinic'le müthiş bir pazarlık içerisinde. Kalinic hepimizin bildiği gibi iki milyon euro Atletico Madrid'in oyuncusu, Atletico Madrid'in istediği bir oyuncu. iki milyon euro. Burada çok çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani Atletico Madrid oradan geri adım atmak istemiyor. E, oyuncunun alacağı parada sorun var ama isterseniz önce bir e, Kalinic'in kim olduğu konusunda bilgi verelim. Yani hangi takıma daha fazla yararlı olur? Şimdi bir tanesi Vedat Murıqı gittiğinde Fenerbahçe'yi konuşmak lazım.
Diğeri de Cyle Larin'in olduğu yerde Kalinic'i konuşmamız lazım. İki noktadan bakmamız lazım. Şimdi Kalinic'e baktığımızda, Nikola Kalinic'e baktığımızda karşımıza çıkan en öz-, önemli özellik şu. Son yıllarda çok öne çıkan bir oyuncudan bahsetmiyoruz performansıyla. Ha diyeceksiniz ki ya Kalinic'ten bahsediyoruz, son yıllardan bahsediyorsunuz. Gelin ben size rakamları söyleyeyim. iki bin on dokuz iki bin yirmi Roma'da oynadığı maç sayısı bu, e, o, ya şu anda görüneni söyleyeyim. on dokuz maç, beş gol, iki asist görünüyor. Lig için performansı daha da e, kötü. Serie A'da on dört maç, dört gol, bir asist. Yani totalini söyledim ben. E, bir önceki seneye gidelim. on sekiz on dokuz sezonunda bu kez La Liga'da Atletico Madrid'de lig için söylüyorum. on yedi maç, iki gol, asisti yok. E, ondan önceki seneye gittiğimizde Serie A'da Milan'da otuz bir maç, altı gol, beş asist. Yani daha fazla oynamış, daha fazla gole tesir etmiş. Ama galiba en önemli konu Kalinic'i konuşurken, e, onun Fiorentina performansı. E, hem birinci yılında hem ikinci yılında gerçekten çok, e, parlak bir kariyer sergilemiş ve zaten orada attığı gollerle, orada yaptığı performansla işte Milan, Atletico Madrid ve sonrasında kiralık Roma dönemi oluştu. Tekrar Atletico Madrid'e döndü. Hemen söyleyeyim, iki bin on beş iki bin on altısı, e, yine lig performansını söylüyorum. otuz altı maç, on iki gol, dört asist, e, ve bir sezon sonra iki bin on altı iki bin on yedisi otuz üç maç, on beş gol, üç asist, yani on sekiz gole tesir etmiş. Ve zaten o performans, yani siz eğer bu oyuncuyu almak istiyorsanız şu performansa çevirecek şekilde almanız lazım. Aksi takdirde şu andaki performansı e, belki e, İtalya için yetersiz, İspanya için yetersiz. Belki Türkiye için yeterli sayılabilir. Neden? Çünkü Türkiye'de e, gol noktasında savunmaların hatalarının fazla olmasından yararlanabilirsiniz. E, örnek olarak yine Fiorentina'dan gelmiş bir Mario Gomez var. O da e, çok az bir gol sayısıyla, yanlış hatırlamıyorsam beş gollü ya da işte total beş gollü bir e, performansla gelmişti. Ama ne oldu? O geldiği performanstan sonra Beşiktaş'ta e, efsane bir futbolcu haline dönüştü. Alman milli takımına kadar giden bir performans sergiledi. Şimdi e, genel olarak baktık yapıya. Bir de şuraya da bakalım. Peki bu oyuncunun meziyetlerine? Meziyetlerini görmemiz için Fiorentina'ya dönmemiz lazım. Orada çünkü meziyetlerini çok net bir şekilde gösteriyor. Ee, Hırvatistan milli takımında kırk bir kez oynamış, on beş golü olan bir oyuncu. Bir kere takipçi bir oyuncu. Yani e, Boş topları, serseri topları, e, sahipsiz topları takip eden bir oyuncu. Bir kere o özelliğini söylememiz lazım. E, teknik becerisi yüksek, son vuruş becerisinin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ceza sahası içinden ve dışından şutu var. E, o da gol sayısında e, onun artış göstermesini sağlayan önemli bir unsur. Hava toplarında doğru zamanlama yapıyor, doğru pozisyon alıyor ve e, ceza sahası içerisi vuruşları gayet etkili e, ve orada ceza sahası içerisi golcüsü diyebileceğimiz özellikleri sergiliyor. Ama burada söyleyeceğimiz birkaç tane önemli konu var. Onları da söylememiz lazım. Bir kere kenar ortalarında etkili. Yani doğru zamanlama yapıyor ön direk, arka direk koşularını. Ama sizin ona o kenar ortalarını atmanız lazım. Eğer atamazsanız, yani sağ, e, kenarlarınızda sağ ve sol açığınızda oynayan oyuncular o etkinliği gösteremezse sıkıntı yaşayabilecek bir oyuncu. Ayrıca en önemli özelliklerinden biri topsuz alanı oynuyor. Savunma arkasına sarkan koşular atıyor ki bunlar e, onun önemli özelliği. E, az önce söylediğim gibi bir yıllık sözleşmesi var ve o bir yıllık sözleşmesi olduğu için iki milyon euro gibi bir bedelle Atletico Madrid oyuncuyu elinden çıkaracak e, durumda. E, tam bu konuda işte e, oyuncu ne ister derken iki buçuk milyon euro istiyor yıllık oyuncu. İşte bu noktada Beşiktaş iki milyon bonservis, iki buçuk milyon e, kendisine, dört buçuk milyon deyince geri adım atıp toplam harcama limitlerine e, saklanırken ya da sığınırken demeyeyim de, çünkü kimse sığınmak istemez ona, ama onu aşamadığını söylerken bir anda farklı bir noktaya e, geliyoruz ve Fenerbahçe devreye giriyor. Menajerini bugün, hatta şu anda çekimi yaparken Türkiye'ye çağırıyor ve gelin görüşelim diyor. Şimdi iki milyon euroda herhangi bir sıkıntı yok. İki kulüp de iki milyon euroyu vermek zorunda. Çünkü Atletico Madrid bundan aşağıya inmez bu oyuncuda. E, Fenerbahçe'nin e, alabildiğimiz istihbarat şu: iki milyon iki yüz bin euroya kadar çıkabileceği doğrultusunda. Oysa Beşiktaş biz bir sekiz yüz civarında kalırız, daha fazla yukarı çıkamayız diyor. Bu noktadan baktığımızda Kalinic konusunda Fenerbahçe'nin biraz daha öne geçtiğini net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Biliyoruz. Ee, Ahmet Nur Çebi yalnız eğer bu transferde Kalinic'i Fenerbahçe'ye kaptırırsa Beşiktaş taraftarının ciddi öfkesine neden olacak, hedefine neden olacak, öfkeli bir hedefine neden olacak. Çünkü e, PAOK maçına sağ beksiz, santroforsuz C.Larin varken e, çıktı. E, ama şimdi burada lig başlarken Kalinic gibi önemli bir santroforu da eğer Fenerbahçe'ye kaptırırsa Beşiktaş taraftarının çok fazla hoşgörüyle davranacağını düşünmüyorum. Yani öyle işte ne yapalım, elimizde bir şey yok. Önceden bunlar bırakıldı bize, bu miras bırakıldı. Biz bu mirası, olumsuz mirası kullanıyoruz, onun hedefindeyiz gibi bir cümle bence geçerli olmayacak. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama oyuncunun şu şartlara baktığımızda sanki Fenerbahçe'ye daha yakın bir görüntü sergilediğini söyleyebiliriz. Peki oyuncu, şunu söyleyelim. İki tane olay var karşımızda. Bir tanesi Vedat Muriç. Vedat Muriç'in yerini karşılar mı? Son yıllardaki performansına baktığımızda Vedat Muriç'in performansı zaten bir yıl kaldığı için karşılar mı soru işareti. Ama eğer oyuncu yeni bir meydan okuma gerçekleştirir de Fenerbahçe'deki Fenerbahçe'de Fiorentina günlerine dönerse o zaman işin çok farklı bir boyuta geleceğini düşünebiliriz. Peki Burak Yılmaz konusuna baktığımızda evet, Burak Yılmaz'ın da yerini doldurabilir eğer Fiorentina performansını karşımıza çıkartırsa. Ne diyoruz? Hep Fiorentina performansı diyoruz. Çünkü son yıllarda hep söylediğim gibi çok fazla, çok parlak takımlara gitmesine rağmen Atletico Madrid, Roma gibi takımlarda maalesef istediği kadar oynayamadığını çok net olarak görüyoruz. Oyuncunun en öz, önemli özelliği de, en iyi özelliği de dengeli ve güçlü olması. Onu özellikle söyleyebiliriz. Özellikle ceza alanı içerisinde kararlı bir tutum izliyor. Ön direğe giderken, arka direğe giderken. Sonuç itibariyle şuraya gelelim. Sözün özü diyelim ona biz. Kalinic, yani santrofor arayışında Kalinic Fenerbahçe'ye daha yakın. Ancak şunu, şunu söyleyenlere de saygı duymak lazım. Yani koca Avrupa'da bir Kalinic mi var Beşiktaş'ın hedefindeki oyuncuyu, oyuncuya Fenerbahçe talip oldu. Ama öyle enteresan bir şey ki menajerler şöyle yapıyorlar. Eğer buradaki iş hallolmuyorsa biraz daha iyi kendilerine ücret verecek takıma yöneliyorlar. Ve onların amacı da o rekabetten yararlanmak. Bu doğrultudan baktığımızda yani iki takım da ortada olan bir oyuncu, henüz anlaşma yapılmayan bir oyuncu olduğu için iki takım da aynı oyuncuya zaman zaman talip olabiliyor. Keşke olmasa, fiyat yükselmese diyoruz ama netice itibariyle Beşiktaş'ın o iki buçuk milyon euroluk ücrete yaklaşması için aradaki e, ücret skalası çok e, uzak. Yani bir sekiz yüze iki buçuk bayağı fazla. Sanki Fenerbahçe daha fazla yaklaşacakmış gibi. Evet, Kalinic transferinde yeni gelişme. Onu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hem de Kalinic'in özelliklerini. Yeni gelişme. Beşiktaş'ın talip olduğu Kalinic'te şimdi Fenerbahçe transfere daha yakın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın diye küçük hatırlatmamızı yaparak futbol dolu günlerle kalın diyorum. Hoşça kalın.